Kaplumbağa ile Tavşan Masalı. Bir zamanlar ormanda yaşayan bir kaplumbağa ve bir tavşan arkadaş olmuşlar. Tavşan hızlı koşma yeteneğiyle övünürmüş ve sürekli olarak ne kadar hızlı olduğunu her yerde anlatırmış. Kaplumbağa ise yavaş ama kararlı bir hayvanmış. Günlerden bir gün tavşan kaplumbağaya meydan okumuş. "Seninle bir yarış yapalım. Eminim ki benden hızlı hedefe ulaşamazsın." Kaplumbağa bu meydan okumayı kabul etmiş ve yarış gününü kararlaştırmışlar. Yarış başladığında tavşan hızla fırlamış ve kısa sürede kaplumbağayı geride bırakmış. Tavşan, kaplumbağanın çok geride kaldığını düşünerek bir ağacın altında dinlenmeye karar vermiş. "Nasıl olsa beni yakalayamaz" diye düşünüp ve uykuya dalmış. Bu sırada kaplumbağa yavaş ama kararlı adımlarla ilerlemeye devam etmiş. Tavşan uykudayken kaplumbağa gerilerden gelerek onu geçmiş ve bitiş çizgisine doğru ilerlemiş. Tavşan uyandığında kaplumbağanın çoktan bitiş çizgisine ulaştığını görmüş ve büyük bir şaşkınlık yaşamış. Artık her şey için çok geçti. Kaplumbağa yarışı çoktan kazanmıştı. Tavşan hızın her zaman başarı getirmediğini ve kararlılığın önemini anlamıştı.